Adım Adım Doğa kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gene doğadayız, gene ormanlık alandayız. Sizler için Kanlıca Mantar serimizin üçüncü videosunu çekeceğiz. Bugün gene kanlıca mantarı toplayacağız. Kanlıca mantarı videolarımızı beğendiniz. Teşekkür ediyoruz. Biz de e, sizler için tekrar ormandayız. Hava bugün böyle kapalı. Ara ara da yağmur seliyor. Ama olsun. Huzurun adresindeyiz. Huzurun olduğu yerdeyiz. Gene mantar arayacağız ve sizler için mantar toplayacağız. Sizlere de görüntülerle e, mantar toplamamıza eşlik ettireceğiz diyelim. Böyle videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz. Videolarımıza da yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bizler mantar toplarken mutlu oluyoruz. İnşallah sizler de videolarımızı izlerken biraz olsun kendinizi mutlu hissedip stresinizden uzaklaşırsınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, mantarın ocağına bulduk. Ocağına denk geldik. Görüyorsunuz mantarları. Bakın burada da var. Bakın arkadaşlar. Sıra sıra. Bakın burada da var. Bakın. Açıklık alanda olduğu için biraz böyle yeşil yeşil. Ama gayet güzel. Bakın şurada da var ileri doğru.
Ayağın bastığın yerler oralarda da var.
Evet, bugün de mantara denk geldik. Bakın. Yol boyu kesintisiz. Sizin için çekiyorum. Bakın yol boyu devam ediyoruz. Bakın bir tane de örnek olarak şunu mesela bir ters çevirelim. Görüyorsunuz bakın. Bakın. Maşallah maşallah. Belgesel tadında. Biraz daha şöyle devam edelim.
Açıklık alanda oldukları için üstleri biraz böyle yeşil yeşil ama bakın görüyorsunuz. Bakın. Kocaman bir kanlıca mantarı daha. Şu muhtemelen böyle yol boyu ilerleyeceğim. Yol boyu da irili ufaklı mantarlar bulacağız. Görüntü onu gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Bakın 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 bakın. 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 Görüyorsunuz bakın. Çayırın içerisinde gayet güzel bir şekilde kendilerini muhafaza etmişler. Bakın. Görüyorsunuz. Hatta şöyle biraz açayım onun etrafını. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar halis mulis kanlıca. Bakın. Aynı şekilde görüyorsunuz. Burada da var. Arkadaşlar yol boyu ilerleyelim şöyle. Bakalım daha var mı? Bakın arkadaşlar. Kanlıca. Yol boyu devam edelim. Şöyle bir geçeyim. Şu tarafa doğru geçelim. Bakın. Görüyor musunuz? Yol boyu muhtemelen bu yol boyunca arkadaşlar bu şekilde mantar bulacağız. Birazdan bunları toplayacağım. Ama kesintisiz olarak mantar ocağı nasıl olur? Bunu göstermek istedim sizlere. Bakın görüyorsunuz. Cam gibi mantarlar bunlar. Şurada da var bir tane, alalım. Arkadaşlar bakın. Bunlar örnek. Bakın şurada da var. Bir iki tane. Hatta bakın şurada da var. Bakın görüyorsunuz şurada. Ve şurada. Hatta şunu da alalım da sizin için kesintisiz mantar toplayalım. Bakın. Yağmur dediğim gibi ee, çok yağdı. Çok yağdığı için de biraz biraz böyle kurtlanmaya başlamışlar. Bakın mesela şu bayağı bir kurtlanmış. Ama şuradan devam edelim toplamaya. Bakın burada var. Bakın görün bu mantarları gayet güzeller.
Şöyle ileri doğru devam edeceğim arkadaşlar ama evet, bunlar kötü mantarlar. Şöyle ilerleyelim. Kesintisiz mantar toplamaya devam. Bakın. Mantar ocağı dediğimiz hadise bu. Şu tarafta da var mı? Şunlar kanlıca değil herhalde. Evet, değil. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bu yeşilliğin içi olduğu gibi mantar. Kanlıca mantarı. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Çok sağlam bir ocağa denk geldik arkadaşlar. Şöyle azıcık daha ilerleyelim bakalım. Bakın. Bakın bakın bakın. Bakın. İşte kanlıca. Bakın. Cam gibi bunlar. Görüyorsunuz. Bakın. Muhtemelen bu yol boyunca buradan sepetimizi dolduracağız gibi duruyor. Sizin için buyurun. Belgesel tadında bir mantar toplama oluyor. Şurada da var, onu da alalım. Yani inanın bir bu kadar da sağa sola detaylı baktığımızda bulacağız. Çünkü böyle yüzeysel ilerliyorum ben şu an. Bakın bu bayağı kurtlanmış. Ama bakın, heh, şunu değilmiş. Bakın. Görüyorsunuz. Kanlıca bunlar. Bakın mis gibi kanlıca. Şunu da alalım. Görüyorsunuz bakın. Çıkara çıkara mantarları bıraktım. Birazdan da geriye dönüp bunları toplayacağız. Arkadaşlar. Bunlar halis mulis kanlıca.
Bakın. Evet arkadaşlar, bu kadar emek ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı da unutmayın. Yani bunca emek ediyoruz sizler için. Kanalımızı takip etmeyi, videomuza beğeni atmayı çok görmeyin rica ediyorum sizlerden. Hemen böyle videoyu izlediğiniz yerin alt tarafında abone ol butonu var. Ona tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Herhangi bir maddi bir şey yok bunun. Sadece o butona tıklayın yeter arkadaşlar. Biz toplamaya devam ediyoruz. Bakın belgesel tadında. Kesinlikle şu an videom ortalama bir dokuzuncu dakikanın içerisindeyiz. dokuz dakikadır aralıksız mantar buluyoruz. Bakın. Buna devam. Yol boyu ilerleyeceğiz. Ama görüyorsunuz bakın burada da var. Bu muhtemelen çürümüştür çünkü bayağı yaşlı bir mantar, evet. Çürümüş. Ama arkadaşlar yani nasıl bir ocağa denk geldik bilemiyorum. Bakın. Bunlar güzel güzel kanlıca mantarları. Bakın. Şöyle biraz hızlıca ilerleyeceğim. Bakın hemen önünde görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Yani Mevla vermiş. Bize de denk geldi, bulduk. Bakın. Her tarafımız, sağımız, solumuz mantar. Kanlıca mantarı. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Bu sene bolluk var. Doğaya çıkan boş dönmüyor. Özellikle kanlıca mantarı bolca var. Şöyle biraz daha ilerleyeceğim arkadaşlar. Hani daha var mıdır diye ama şu yeşilimtırak görüyorsunuz. O da kanlıca. Bakın ayağımızın ucunda. Hemen solda. Bakın burada. Bakın <laughs> burada. Yani bu, bu yol nereye kadar gidecek böyle bilemiyorum ama muhtemelen dediğim gibi bugün buradan sadece bu alandan geriye dönük de bu alandan sepetimizi dolduracağız gibi duruyor.
Bakın yani hani hakikaten tam ocağına denk geldik. Tohum atsanız böyle bitmez. Böyle <laughs> bereketli olmaz. Ama doğal ortamında mis gibi kanlıca mantarı. Bakın. Görüyorsunuz. Şöyle yol boyu biraz daha devam edelim bakın. Bunlar hep kanlıca arkadaşlar. Şöyle sökelim bir tane. Görüyorsunuz. Çiçek gibi, mis gibi kanlıca. Bakın. Şunu da sökelim. Bakın görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Şöyle kıralım. Bakın. Hiç kurt yok. Mis gibi. Pırıl pırıl kanlıca mantarı. Bakın şuralarda da var. Boru, bu <laughs> plastik borunun burada ne işi var hiçbir fikrim yok ama. Bakın buralarda da var arkadaşlar. Bakın yol boyu. Yol boyu devam ediyoruz. Bakın yani hani nereye göstersem size bilemiyorum. Kamerayı nereye çevirsek çok şükür mantar var. Ormanımızda böyle gene çamlık bir arazideyiz. Çam ağaçlarının olduğu bir ormanlık alandayız. Havada bugün kapalı, yağmur da ara ara çiseliyor ama aramaya devam. Evet, şu mantarları müsaadenizle bir toplayalım. Bakalım durum nedir? Evet arkadaşlar, bakın bu yol boyunca yaklaşık bir sekiz on dakikalık size demin göstermiştim videoda, hiç kesintisiz yürürken bir yandan mantarları göstermiştim sizlere. Mantarları topladık. Şimdi size sepetimizi göstereceğiz. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Tatam. Bakın bu kadar mantar topladık bu yol boyu. Görüyorsunuz. Sepetimiz neredeyse yarı oldu. Ve bunu şu görmüş olduğunuz yaklaşık bir dört yüz beş yüz metre yoldan topladık. Çok sağlam güzel bir ocağa denk geldik. Mantar ocağına, kanlıca ocağına. Size hep diyorduk ya videolarımızda, bir tane bulduğunuz zaman etrafında olur. Ocağa denk gelirseniz sepetinizi doldurur diye. İşte anlatmaya çalıştığımız şey tam olarak buydu. Sepetimiz burada. Yani şu sepetin hatırına bir beğen butonuna basar mıyız arkadaşlar? Abone olmayan varsa da kanalımıza abone olsun. Videolarımızı kaçırmayın. Arkadaşlar bu üç videonun şu ana kadar ki bulduğumuz en büyük mantarı bu. Yani size bir saniye şöyle göstereceğim. Bakın elimi koyuyorum üstüne. <laughs> Elimden büyük bir mantar bulduk.
Kanlıca mantarı. Şunu bir alalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüyorsunuz sapasağlam. Hiçbir yerinde bir şey yok. Biz buna nasip diyoruz bakın. Görüyorsunuz mantarı. Evet değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, size şimdi bulduğumuz ikinci mantar ocağını göstereceğiz. Bakın buradan başlıyor mantarlar. Bakın arkadaşlar. Elimizi nereye atsak mantar çıkacak şu an. Bakın görüyorsunuz. Bunlar hep kanlıca mantarı. Şöyle yukarı doğru devam edeceğim. Bakın. Bakın burası ocak diye tabir ettiğimiz bir alan. Bakın şöyle yukarıya doğru da devam edeceğim. Bakın görüyorsunuz. Bunlar hep kanlıca, yani dışları yeşil gibi duruyor ama görüyorsunuz. Bunların hepsi kanlıca mantarı. Bakın şöyle devam ediyorum yukarı doğru. Yani inanın bastığım <laughs> yerlere dikkat ediyorum. Hani çiğnemeyelim diye, bakın görüyorsunuz. Burası hep çünkü mantar ocağı. Hep bakın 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 bakın. Bakın görüyorsunuz bakın. Bakın üst üsteler. Şöyle açayım size. Bakın görüyorsunuz. Bakın şu tarafa doğru da var. Aynı şekilde devam ediyor mantarlar. Yani şurası çok enteresan, tam böyle ocak örneği. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar hepsi üst üste. Toplamaya devam. Videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün mantar için güzel bir gün. Bakın ikinci büyük mantarımızı bulduk. Bu da kocaman, şöyle hemen hemen elim kadar var. Koparalım bunu. Bakın görüyorsunuz. Gayet de güzel, sağlıklı bir mantar. Kocaman bir mantar. Yani bu mantarlar için bile abone olmaya, videoları beğenmeye değer.
Evet arkadaşlar, sepetimizi doldurduk. Bugün kanlıcayı kan ettik. Bol mantarlı bir gün oldu. Sepetimizi doldurduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Doğayla iç içe mutlu günler. Adım Adım Doğa kanalından hepinize hoşça kalın.